Evet, bugün Tony Stark'ın Mark 1 yani Iron Man 1'deki zırhını çizeceğim. O zaman başlayalım. Evet, Marvel'ın sinematik evrenindeki filmlerinden sonra henüz daha yenisi çıkmadı. Tekrar böyle bir baştan almaya karar verdim serileri. Hatta serileri bitirdikten sonra da yan tarafta oynayan, arka planda gerçekleşen dizileri de izlemeyi düşünüyorum. Ama başlamadan önce WandaVision'la The Falcon and the Winter Soldier'ı bitirdim. Birkaç bir şey daha eklemeyi düşünüyorum. Mesela Ajan Coulson'ın da yer aldığı bir tane S.H.I.E.L.D'ın ajanları mıydı ne? Öyle bir dizi var. Onlara falan başlamayı düşünüyorum. Böyle <clears throat> pandemi döneminde ne yapacağımı bilemediğim için bu tarz kararlar almaya başladım. Ve hazır başlamışken de karakter çizimine de şöyle bir hani entegre edeyim dedim falan yani. O yüzden işte YouTube kanalıma, yani kanal dersek <laughs> buraya atmayı planlıyorum. Bu arada Instagram hesabımdan da Paslanmaz Çelik X ile bitiyor sonu. Ve TikTok'ta da aynı isimle takip edebilirsiniz. Yine guaj boyayla çalışma yaptım bu siyah defterin üstüne. Çünkü gerçekten kalın kağıdı var. Bayağı hoşuma gitti yani. Buradan tekrardan hediye eden arkadaşıma seslenmek istiyorum. Cansın. Bu kağıda guaj boyada çalışma yaparken çok fazla sulandırmamak gerekiyor. <clears throat> Birazcık da yani koyu kalması gerekiyor. Çünkü sonuçta sulu boya kağıdı değil yani. Guaj boya kağıdı hiç değil. Genellikle guaj boya boyamak için Bristol karton kullanıyordum ama yeni şeyler denemek lazım yani her zaman. Size de öneririm. Ve önümüzdeki haftalarda 29 Nisan'dan 17 Mayıs'a kadar galiba <clears throat> 20 günlük tam kısıtlama geliyormuş. Yani biz ölelim o zaman. <laughs> Aga ne yapacağız evde? Hadi ben kendimi geçtim. Ben çizim yapıyorum işte ders mers. Ondan sonra en azından bir şeylerle uğraşıyorum. Yeni oyunlar falan yüklüyorum bilgisayara. Hadi siz ne yapacaksınız sevgili takipçilerim, sevgili abonelerim, sevgili izleyicilerim? Aşağı yazsanıza neler yapacaksınız pandemide. Özellikle de tam kısıtlamalarda.
Yani anlatacağım çok da bir şey kalmadı. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler dilerim efendim.
Here we go.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu da Mark 1. Sevgilerle izlediğiniz için teşekkürler. Abone falan da olursanız güzel olur.